Arkadaşlarım merhaba. Yine bir ders günü ve yeni bir video günü. Her hafta birden fazla video yüklediğim kanalıma, dersimize hoş geldiniz. Videonun açıklama kısmına ders anlatım föyü, uygulama etkinliği ve interaktif test ekledim. Derse başlamadan önce ders anlatım föyünü indirip çıktısını alın. Dersten sonra da uygulama etkinliğini, ardından interaktif testi yaparak konuyu pekiştirin. Soru, görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Dersimizde tamlamaları göreceğiz. Tamlamalar iki çeşittir. İsim tamlaması ve sıfat tamlaması. Yani bize soruda aşağıdaki tamlamalardan hangisinin türü diğerlerinden farklıdır derse biz isim tamlaması mı sıfat tamlaması mı diye bakacağız. Eğer hepsi isim tamlaması ise o zaman o isim tamlaması belirtili mi, belirtisiz mi, takısız mı, zincirleme mi diye gruplandırma yapacağız. Evet, haydi başlayalım. Şimdi isim tamlamaları bir adın başka bir adı tamamlamasıyla oluşan kelime grubudur. Yani bir ad başka bir adı tamamlarsa buna isim tamlaması denir. Türk'ün gücü, bu bir isim tamlamasıdır. Ve isim tamlamasında birinci unsura tamlayan, ikinci unsura tamlanan denir. Türk milleti isim tamlamasıdır. Birinci unsura tamlayan, ikinci unsura tamlanan denir. Peki isim tamlamasını bulmanın kolay bir yolu var mı? Vardır. İsim tamlamasını bulurken iyelik ekini bulacağız. İyelik eki olmadan belirtili isim tamlaması, belirtisiz isim tamlaması ve zincirleme isim tamlamasından söz edilemez. Öyleyse biz bu tamlamaları bulurken iyelik ekine bakacağız arkadaşlar. İyelik ekini nasıl bulacağız? Çok kolay bir yöntem söyleyeyim size. Kime ait, neye ait diye bakacağız. Eğer bir ek herhangi bir şeyin kime ya da neye ait olduğunu gösteriyorsa o ek iyelik ekidir. Evet. Neden böyle yapıyoruz, bu yolu kullanıyoruz? Çünkü iyelik ekinin diğer adı tamlanan ekidir arkadaşlar. Evet. Şimdi bunu burada kullanacağız. Bakın nasıl yapıyoruz. Neyin, yani Türk'ün kime ait, neye ait var mı cevap? Yok. Öyleyse bu tamlanan değil. Güç neye ait? Türk'e ait. Evet, ben iyelik ekini buldum. İyelik ekini yani neyi buldum? Tamlanan ekini buldum. Tamlanan diyeceğim o zaman. Tamlanan ekini alan sözcük tamlanandır. Öyleyse gücü burada tamlanandır. Bunun sahibi Türktür. Sahibi de tamlayan denir. Evet. Demek ki iyelik eki alan sözcük tamlanandır. Onun sahibi tamlayandır. Aynı şekilde millet Türk'e ait. Öyleyse iyelik eki var. İyelik eki olduğu için tamlanan. Bunun sahibi de Türktür. Tamlayandır. Bu şekilde.
Tabii ki biz ileriki derslerde kullanacağımız bir şeyi de burada söyleyeyim size. Biz tamlayana 1, tamlanana 2 diyeceğiz. Bunu kullanırsak işimiz çok kolay olacak. Lütfen buna alışın. Devam edelim yine isim tamlamalarında unsurları bulmaya. Türkiye'nin önemi. Bakın Türkiye'nin 1, önemi 2. Hangisinde iyelik eki var? Bunda iyelik eki var. İyelik eki alan sözcüğe ne denir? Tamlanan denir. Bunun sahibi olan Türkiye'dir. Çünkü önem Türkiye'ye aittir. Öyleyse buna da tamlayan denir. Bu kadar kolay. Devam ediyorum. Türkiye tarihi. Mesela Türkiye kime ait, neye ait, var mı cevap? Yok. Burada bir cevap yok. Peki tarih neye ait? Türkiye'ye ait. Demek ki iyelik eki var. İyelik eki aldığı için tamlanan, bunun sahibi Türkiye, tamlayan. Tamlayan ve tamla oluşturduğu gruba da biz ne diyoruz? İsim tamlaması diyoruz. Lütfen şu 1-2'ye alışın çünkü bunu ileriki derslerimizde kullanacağız. Devam edelim. Bahçenin duvarı. Evet, sesinizi duyar gibiyim. I iyelik ekidir. Çünkü duvar bahçeye aittir. İyelik ekini alan sözcüğe tamlanan denir. Bu sözcüğün sahibine de tamlayan denir. Ve tamlayan ve tamlanan oluşturduğu gruba da isim tamlaması denir. Yine bahçe duvarı da aynı şekilde tamlayan ve tamlanandır. Çünkü duvarda iyelik eki vardır. Öyleyse bu bir isim tamlamasıdır. Bakıyorum şimdi, burası önemli, buraya dikkat edin. Havası Ankara'nın. Şimdi hangisinde iyelik eki var? Havası sözcüğünde iyelik eki var. İyelik eki varsa bu 2'dir. Yani tamlanandır. Peki bunun sahibi hava neye ait? Ankara'ya ait. Bunun sahibi Ankara'dır. O zaman bu tamlayandır. Buna da 1 deriz. Ne olmuş? 2-1 olmuş. Evet, buraya dikkat edin arkadaşlar. Bu 2-1 olmuş. Yani tamlayanı ve tamlananı yer değiştirmiş. Evet, bunu bize soruyor. Hangisinde tamlayanı ve tamlananı yer değiştirmiş isim tamlaması vardır diyor. Dikkat edin. Devam edelim. Bakın 1-2'yi kullanmaya alışınca işler çok kolay oluyor. Ankara'nın temiz havası. Şimdi hava iyelik eki aldığı için 2'dir. Yani tamlanandır. Bunun sahibi temiz mi? Hayır. Ankara'dır. Bu da 1 olup tamlayandır. 1 ile 2 arasına ne geldi? X geldi. Yani tamlayanı ile tamlanan arasına sözcük girmiş bir isim tamlaması oldu. Evet, bunu kullanacağız. Bu videomuzun, bu dersimizin ikinci bölümünde özellikle isim tamlamasının özelliklerinde duracağız. Bunu çok detaylı bir şekilde göreceğiz arkadaşlar. Evet, devam edelim şimdi.
İsim tamlamaları 4 çeşittir. İlki belirtili isim tamlaması. Belirtili isim tamlaması tamlayanı, yani artık biliyoruz biri ın, in, un, ün, im eklerinden birini alan tamlamalardır. Yani birincisi şu eklerden, yani bu ekler ne aslında? Bu ekler tamlayan eki. Tamlayan ekini alan isim tamlamalarına biz belirtili isim tamlaması diyoruz. Antep'in hamamları 1, 2 tamlayanı ek aldı. O zaman belirtili isim tamlaması. İzmir'in kızları 1, 2 tamlayanı ek aldı, belirtili. Ya şöyle de diyebilirsiniz. Tamlayanı ekli, belirtili. Bakın bu şekilde de akılda tutabilirsiniz. Benim meselem 1, 2. Evet, şuradaki im tamlayan ekidir. O zaman benim meselemde bir isim tamlamasıdır. Tamlayanı ekli belirtili olduğu için belirtili isim tamlamasıdır. Kalbimin sahibi 1, 2. Tamlayanı ekli belirtili. Bu kadar kolay. O zaman belirtili isim tamlaması nedir? Tamlayanı eksiz olan, yani tamlayanı şu eklerinden birini almayan tamlamalara biz belirtili isim tamlaması diyoruz. Antep fıstığı 1, 2. Tamlayanı eksiz, belirtisiz isim tamlaması. İzmir yolu 1, 2. Tamlayanı eksiz, belirtisiz. Bakın ne kadar kolay. Türkçe dersi 1, 2. Tamlayanı eksiz, belirtisiz. Bakın bu 1, 2'ye lütfen alışın. Kalp ağrısı 1, 2. Tamlayanı eksiz, belirtisiz. Demek ki belirtili isim tamlaması da tamlayan, yani bir ek alır. Belirtisiz isim tamlamasında tamlayan ek almaz. Bu kadar kolaydır. Devam edelim arkadaşlar. Takı isim tamlaması nedir? Takı isim tamlamasında iki şart vardır. Bunlardan biri şudur. Tamlayan ve tamlanan ilgili ekleri almaz. Yani tamlayan tamlayan ekini almaz. Tamlanan da tamlanan ekini, yani iyelik ekini almayacak. Tamam. İkinci şart şudur. Tamlayan tamlananın hangi maddeden yapıldığını ya da neye benzediğini gösterecek. Yani ham maddesini gösterecekmiş ya da neye benzediğini gösterecekmiş. Bakalım şimdi. Deri ceket 1, 2. Tamlayan da tamlanan da ilgili ekleri almadı. Birinci şart gerçekleşti. Peki ceket deriden mi yapılmış? Evet. Bakın ham maddesini de gösteriyor. Yani neden yapıldığını, hangi maddeden yapıldığını da gösteriyor. O zaman bu bir takısız isim tamlamasıdır. Bu kadar kolay. Bakır tel 1, 2. Tamlayan ve tamlanan ilgili ekleri almadı. Birinci şart gerçekleşti. Tel bakırdan yapıldı. İkinci şartta gerçekleşti. O zaman bu takısız isim tamlamasıdır. Bu kadar kolay. İpek şal 1, 2. Tamlayan ve tamlanan ilgili ekleri almadı ve şal ipek maddesinden yapıldı. Şalın ham maddesi ipek. O zaman bu bir takı isim tamlamasıdır.
Bakın kömür göz 1, 2. Tamlayan ve tamlanan ilgili ekleri almadı. Burada göz kömürden mi yapıldı? Hayır, ama göz neye benzetildi? Kömüre benzetildi. Demek ki şu da geçerli. Neye benzetildiğini gösteriyor. Tamlayan tamlanan ilgili ekleri almamış. O zaman bu da bir takı isim tamlamasıdır. Tilki çocuk. Tamlayan ve tamlanan ilgili ekleri almadı. Çocuk tilkiye benzetildi. O zaman bu da yine takı isim tamlamasıdır. Bu kadar kolay. Cennet vatan. 1, 2. Hep 1, 2'yi söylüyoruz. Peki tamlayan ve tamlanan ilgili ekleri aldı mı? Almadı. Öyleyse burada birinci şart gerçekleşti. İkinci şarta bakıyorum. Vatan neye benzetildi? Cennete benzetildi. İkinci şart da tamam. Öyleyse takı isim tamlamasıdır. Bakın takı isim tamlamalarını sıfat tamlamalarıyla karıştırmayın. Şöyle olsaydı. Bakın güzel vatan deseydim. Şimdi ben şöyle düşünüyorum. Tamlayan ve tamlanan ilgili ekleri aldı mı? Almadı. Birinci şart gerçekleşti. İkinci şarta bakıyorum. Vatan güzel ham maddesinden mi yapıldı? Hayır. Peki vatan güzele mi benzetildi? Hayır. İkinci şart gerçekleşmiyor. O zaman bu kesinlikle takı isim tamlaması değil, sıfat tamlamasıdır. Takı isim tamlaması ile sıfat tamlamasının farkı budur. Şöyle demeyin. Nasıl ceket deri ceket sıfat tamlaması demeyin. Sıfat tamlaması demeden önce bu takı isim tamlamasının şartlarını bir inceleyin, gözden geçirin derim. Aynı şekilde ben ipek şal yerine pahalı şal da diyebilirim, değil mi? Şöyle pahalı şal dedim. Şimdi hemen bunun takısı olup olmadığına bakıyorum arkadaşlar. Şimdi tamlayan ve tamlanan ilgili ekleri almadı. Birinci şart tamam. Peki şal pahalı maddesinden mi yapıldı? Hayır. Pahalıya mı benzetildi? Hayır. İkinci şart gerçekleşmediği için bu takı isim tamlaması değil, sıfat tamlamasıdır. Takı isim tamlaması ve sıfat tamlamasının farkı budur. Evet, bu kadar kolay. Devam ediyorum. Zincirleme isim tamlaması. Zincirleme isim tamlamasının kitabi tanımı değil de şu tanımı kullanmanızı öneririm. Birden fazla isim tamlaması oluşan tamlamalara denir. Evet. Yani iki ve daha fazla isim tamlamasından oluşan tamlamalara biz zincirleme isim tamlaması deriz. Nasıl yapıyoruz? Bakın şöyle detaylı göstereyim. Daha sonra bunun kısa yolunu da göstereceğim size. Antep fıstığının tadı 1, 2. Tamlayan ve tamlanan oluşturduğu gruba ne denir? İsim tamlaması denir. Peki Bu isim tamlaması belirtili mi belirtisiz mi? Tamlayanı eksiz, belirtisiz. Bunu da yazdım. Bu da belirtisiz. Tamam. Peki şimdi Antep fıstığının tadı diyor. Şurası tekrar tamlayan değil mi? Burası tekrar tamlayan. Şurası tamlanan. Tamlayanı tamlayan ekini aldığı için nedir? Belirtili isim tamlamasıdır. Peki şimdi tamamına bakalım. Şöyle alalım bunun. Tamamına bakalım. Tamamı, şimdi kaç tane isim tamlaması oluşmuş sayalım. 1, 2. 2 tane isim tamlaması oluştuğu için bu tamlamaya biz zincirleme isim tamlaması diyoruz. Yani zincirleme isim tamlamasının mantığı budur. Birden fazla isim tamlamasının birbirine bir zincirle bağlanmasıdır. Bakın zincir burada. Gördünüz mü? Belirtisiz ve belirtili isim tamlamasını şuradaki zincir birbirine bağlıyor. Buna dikkat edin. Şimdi aynı şekilde şunu da söyleyelim. İzmir yolu 1, 2. Ne oldu? Burası tamlayan, burası tamlanan ve tamlayan tamlayan ekini almadığı için belirtisiz isim tamlaması. Devam ediyorum şimdi. Burası tekrar bakın İzmir yolunun demiş. Burası tamlayan, şurası tamlanan. Dolayısıyla tamlayanı tamlayan ekini almış. Aldıysa biz buna ne diyoruz? Belirtili isim tamlaması diyoruz. Şimdi tamamına bakalım. Şöyle seçelim burayı. Tamamı da tabii ki kaç tane isim tamlaması var sayıyorum. 1, 2. 2 tane isim tamlaması oluştuğu için buna ne denir? Zincirleme isim tamlaması denir. Gördünüz mü? Belirtisiz isim tamlamasıyla belirtili isim tamlamasını şuradaki zincir birbirine bağlıyor arkadaşlar. Bu kadar kolaydır. Hocam biz bunu bu kadar tahlil ettik ama sorularda bu zamanımızı almaz mı diye düşünebilirsiniz. Arkadaşlar sorularda böyle yapmayın. Ben anlayasınız diye gösterdim. Sorularda şöyle yapabilirsiniz. Bakın. Not defteri isim tamlaması değil mi? Belirtisiz hem de. Ömer'in not defteri tekrar isim tamlaması. Gördünüz mü? İç içe geçmiş isim tamlaması bulursanız buna zincirleme dersiniz. İç içe geçmiş iki isim tamlaması buluyorum. Şu yukarıdaki gibi yapmanıza gerek yok. Anlayasınız diye gösterdim. Aynen şu şekilde yapabilirsiniz yine. Kar lastikleri bir isim tamlamasıdır. Arabanın kar lastikleri de tekrar isim tamlamasıdır. İki tane isim tamlaması iç içe geçtiği için zincirleme isim tamlamasıdır. Peki bir şey soracağım size. Şu zincirleme isim tamlaması olur mu? Mesela arabanın kar lastikleri yerine Arabanın yeni lastikleri deseydik. Arabanın yeni lastikleri deseydik bu acaba zincirleme isim tamlaması olur muydu? Zaten sizi buradan yanıltmaya çalışıyorlar. Bizim ölçütümüz açık. Zincirleme isim tamlaması olması için birden fazla isim tamlamasının zincirle bağlanması lazım. Bakalım bu tamlamalar nelermiş? Yeni lastik bir sıfat tamlamasıdır. Çünkü yeni sıfattır. Lastik isimdir. Sıfat tamlaması sıfatla ismin oluşturduğu söz grubudur. Peki arabanın yeni lastikleri dediğin zaman belirtili isim tamlaması değil mi? Evet. Şimdi buraya baktığınız zaman bir isim tamlaması var, bir de sıfat tamlaması var. Buna zincirleme diyemezsiniz. Neden? Çünkü zincirleme olması için birden fazla isim tamlaması olması gerekiyor. Birden fazla isim tamlaması yok burada. Burada bir isim tamlaması var, bir sıfat tamlaması var. Peki hocam bu zincirleme isim tamlaması değilse nasıl bir tamlama? Arkadaşlarım bu karma tamlama. Evet, bu karma tamlamadır. Demek ki karma tamlamalarla biz zincirleme isim tamlamalarını karıştırmıyoruz. Aman buraya dikkat edin. Peki devam edelim. Şimdi öğrendiklerimizi pekiştirelim. Videoyu durdurup bu etkinliği yapın. Daha sonra birlikte bu etkinliği tamamlayalım arkadaşlar. Evet, bekliyorum. Biliyorum yaptınız. Şimdi bakalım hangilerini doğru yaptınız, hangilerini yanlış yaptınız. Bunu pekiştirelim. Köyün adı tabelada yazmıyordu. Bakın nasıl yapıyorum. 1, 2. Ne yaptık? Bu bir isim tamlamasıdır. Tamlayan tamlayan ekini aldı. Tamlayanı ekli belirtili isim tamlaması. Bu kadar. Sanat dünyasının sorunlarını yakından biliyoruz. Şimdi sanat dünyası isim tamlaması, tamam. Sanat dünyasının sorunları tekrar isim tamlaması. İki tane isim tamlaması iç içe geçtiği için buna ne denir? Zincirleme isim tamlaması denir. Peki bir şey soracağım size. Burada belirtili isim tamlaması vardır desem doğru olur mu? Veya belirtisiz isim tamlaması vardır desem doğru olur mu? Yani şimdi sanat dünyası belirtisiz. Sanat dünyasının sorunları belirtili. Bu çok önemli bir sorun. Dikkat edin arkadaşlar. Zincirleme isim tamlamasının unsurlarını tamlamadan saymıyorsunuz. Tekrar söylüyorum. Zincirleme isim tamlamasının unsurlarını saymam. Burada belirtili isim tamlaması yok. Burada belirtisiz isim tamlaması yok. Burada ne var? Burada zincirleme isim tamlaması var. Dikkat edin arkadaşlar. Zincirleme isim tamlamasının unsurlarını saymayın. Bu önemliydi. Devam ediyoruz.
Okul müdürünün odasındaydık. Bakın okul müdürü, okul müdürünün odası. İki tane isim tamlaması iç içe geçtiği için bu zincirleme isim tamlamasıdır. Peki soralım şimdi. Burada belirtili isim tamlaması var mı? Hocam okul müdürü belirtili isim tamlaması değil mi? Değil. O zincirleme isim tamlamasının bir unsurudur. O unsurları saymıyoruz. Burada belirtisiz de yok, belirtili de yok. Burada zincirleme var arkadaşlar. Dikkat edin. Devam ediyorum. Onun not defterini kapının altından attım. Şimdi not defteri bir isim tamlaması, onun not defteri tekrar bir isim tamlaması. İki tane isim tamlaması iç içe geçtiği için zincirleme isim tamlaması var. Peki bakın bir de burada ne var? Kapının altı var. 1, 2. Tamlayan ek aldığı için biz buna ne diyoruz? Belirtili isim tamlaması diyoruz. Ama hocam hani saymıyorduk diye karıştırmayın. Bakın zincirleme isim tamlaması burada farklı. Belirtili isim tamlaması burada farklı. Farklı farklı yerlerde ve birbirine bağlı değil. Ben belirtili isim tamlaması vardır derken ben şu zincirleme isim tamlamasının içindeki tamlamayı saymıyorum. Farklı bir tamlama gösteriyorum. O yüzden vardır diye kabul ediyorum. Burada hem belirtili isim tamlaması var hem zincirleme isim tamlaması var. Devam ediyoruz. Vişne reçeli yapardı annem bize. Hocam vişne reçeli tamlayan tamlanan ve reçel vişneden yapılmış takısim tamlaması. Hayır, burada takısim tamlaması yok. Neden hocam? Reçel vişneden yapılmamış mı? Şimdi tamam, reçel vişneden yapılmış ama tamlayan ve tamlanan ek almaz demiştik. Bakın burada tamlanan eki var. Tamlanan eki olduğu için buna siz takısız diyemezsiniz. Adı üzerinde takısız ne demek? Eksiz. Ek almayacak. Burada ek almış. Ek aldıysa siz buna takısız diyemezsiniz. Ne dersiniz? Belirtisiz isim tamlaması dersiniz. Buna dikkat edin. Mesela aynı şekilde bulgur pilavı deseydim. Şimdi ne oldu? Tamlayan tamlanan var, tamam. Hocam pilav bulgurdan yapılmış takısız. Hayır. Ek var. Bu takılı. Yani bu ya belirtili ya belirtisiz ya zincirlemedir. Bakıyorum tamlayan ek almadığı için belirtisiz isim tamlamasıdır. İşte isim tamlamasında bazen tamlayan tamlananın hangi maddeden yapıldığını, malzemesini gösterebilir. Malzemesini gösterdiğinde onu takısızla karıştırmayın, aman buraya dikkat edin.
Devam ediyoruz. Tahta köprü. Heh, şimdi oldu. Tahta köprü. Bakın burada tamlayan ve tamlanan ilgili ekleri almadı. Köprü tahtadan yapılmış. O zaman bu kesinlikle takısız isim tamlamasıdır. Okul çıkışında bizi bekleyecekmiş diyor. Bak devam edelim. Okul 1, çıkış 2, tamlayan tamlanan var. Ek var. O zaman bu ya belirtisizdir ya belirtilidir. Bakıyorum tamlayanı ek almadığı için belirtisiz isim tamlamasıdır. Devam ediyorum. Ahu gözlüm tut elimden. Ahu göz. Tamlayan ve tamlanan ek almamış. Hocam tamlanan ek almış ama iyelik ekini, tamlanan ekini almamıştır diyorsun. Öyleyse şöyle düşünürüm hemen. Tamlayan ve tamlanan ek almamış. Göz ahuya benzetilmiş. O zaman ahu ceylan biliyorsunuz. O zaman göz ceylana benzetilmiş. Tamlayan tamlananın neye benzediğini gösterdiği için bu da yine takısız isim tamlamasıdır. Devam ediyoruz. Türkçe öğretmenimizin yazısı çok güzel. Türkçe öğretmeni bir isim tamlaması. Türkçe öğretmenimizin yazısı tekrar isim tamlaması. İki tane isim tamlaması iç içe geçtiği için bu zincirleme isim tamlamasıdır diyoruz. Devam edelim. Bahçemizde bir çalı kuşu gördüm. Çalı kuşu. Ve bu arkadaşlar 1, 2 yani tamlayan tamlanandan oluşmuş ve tamlayanı tamlayan ekini almadığı için bir isim tamlamasıdır diyoruz. İşte bu kadar kolay. Nasılmış? O kadar da zor değilmiş değil mi bu konu? Bundan sonra yapmanız gereken videonun açıklama kısmındaki uygulama etkinliğini ve interaktif testi çözerek öğrendiklerinizi pekiştirmektir. Ardından sonraki ders videolarımı izleyerek elde ettiğiniz başarıyı daha da ilerlere taşıyıp daha profesyonel olabilirsiniz. Bu sayede de sınavlarda istediğiniz başarıyı elde edebilirsiniz. Eğer bu kanalı ilk ziyaretinizse videolarıma bakmayı, videolarımı beğenmeyi ve abone değilseniz hala abone olmayı sakın unutmayın. Bir başka dersimizde görüşmek üzere. Ben Ali Pehlivan. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, bende kalın. Sağlıcakla.